Evet, deşifre masası dedik ve bir siyasetçi varken karşımızda, sizin gibi bir siyasetçi varken hemen şu soruyu yönlendirmek istiyorum ben. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer dedi. Ve hemen karşılığında aslında ittifak ortağı İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısından şöyle bir cevap geldi. Demokrasinin yolu da, adaletin yolu da Ankara'dan geçer dedi.
Evet.
Ne dersiniz? <laughs>
Valla bu söze hiç yabancı değiliz. Özellikle bütün aktörler, siyasetin aktörleri Diyarbakır'a gidince bir yol haritası belirlerler. Demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçtiğini söylerler. ANAP'ın kuruluşundan, yani 1980'li yıllardan bugüne kadar giden bütün aktörler aynı şeyi söylediler. Ve gidip söylerler ama Ankara'ya gelip unuturlar bunu. Hatırlarım mesela Çiller'in gittiği dönemde de Bask modeli demişti. Mesut Yılmaz Avrupa'nın yolu buradan geçer demişti. Ama hiçbiri hayata geçmedi. İlginç olan da Kemal Bey bu ara işte Diyarbakır'a, Türkiye'nin temel sorunlarıyla ilgili çok önemli şeyler söylüyor. Birlikte yol yürüdükleri, ülkeyi birlikte özgürleştireceklerine dair sözleri olan Millet İttifakı'nın ilk tepki vermesini anlamakta zorlanıyoruz. Aslında biliyoruz ve tanıyoruz. Bu geleneği çok iyi biliyoruz. Bu geleneğin MHP'den bir farkının olmadığını, dünyanın hiçbir yerinde var olan sorunları çözmek için adım atıldığında muhalefet buna engel olmaz. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki bunu görüyoruz, bunu yaşıyoruz. İYİ Parti'nin bugün bu söyledikleri yeni değil ki. HDP ile ilgili kapatılma davası açıldığında genel sekreter çok açık, net olarak tavrını ortaya koydu. Bu ülkede HDP kapatılmalıdır, yargı bağımsızdır diyen kendileri.
İlginç bir şekilde biz iktidar kanadının herhangi bir milletvekilinden HDP kapatılmalıdırı duymadık. Evet, öyle bir girişimleri var elbette ama çıkıp muhalefet kadar bunu rahat ifade edemiyorlar. Fakat biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi muhalefetten İYİ Parti çok rahatlıkla çıkıp HDP kapatılabilir diyor.
Şimdi ilginçtir tabii, en çok yani iktidarın küçük ortağı olan MHP bunu yüksek sesle seslendiriyor. Millet İttifakı'nın bir diğer ortağı aynı gelenekten gelen İYİ Parti bunları söylüyor. Şimdi düşünün, Türkiye'nin bulunduğu konum, geldiği nokta, biri iktidar, biri muhalefet. Yani Kürtler açısından iktidar ve muhalefetin bir farkının olmadığını, Kürt sorunu zaten gündeme geldiğinde parlamentoda bütün partiler ulusal ittifak içerisinde olurlar. Onun içindir ki 40 yıldır kavgalı bir süreç yaşanıyor ve Kürt sorununda bir arpa boyu kadar yol alınmadı.